Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'sini alt tarafta bulunan açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 7. sınıf yazılılarının linklerine de oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Doğru yanlış sorularımız var. 5 tane. Hz. Muhammed'e inanmayanlar bile onun doğruluğunu kabul etmişler ve ona güvenmişlerdir demiş. Burada doğru bir ifade vardır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önce de Mekke'de Muhammedül Emin olarak bilinmekteydi. Yani güvenilir insan anlamına gelmekteydi. Yani inanan da inanmayan da onun doğruluğunu kabul etmişlerdir. İnsan için en büyük mutluluk ahlaklı, terbiyeli, Allah'ı seven ve Allah tarafından sevilen bir kişi olmaktır demiş. Bakın, Allah'ı seven ve Allah tarafından sevilen tabii ki de doğru bir ifadedir. İnsanlar dünyada yaptıklarının karşılığını sadece bu dünyada göreceklerdir demiş. Tabii ki de yanlıştır. Ahirette de hesap gününde mizan terazisinde hesaplarımız çekilecek, terazide tartılarımız, günahlarımız ve sevaplarımız ölçülecektir. Sabah aydınlığı anlamına gelen kavrama felak adı verilir demiş. Doğru bir ifadedir. Öz denetim kişinin diğer insanları denetlemesi ve kontrol etmesidir demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz öz denetim, öz men diğer, yani hani bu Türkçe öz Türkçe'de vardır ya, özüm, özüm. Öz demek ben demek arkadaşlar. Ben denetimi dediğimiz kişinin kendini denetlemesidir. Yani ben burada şu hatayı yaptım, ben burada şunu yaptım demesidir. Geldik, boşluk doldurma sorularımız var. Bunları da çözelim. Aşağıdaki sözcükler demiş, vermiş. İlkinden başlayalım. Para, emek, zaman gibi maddi ve manevi imkanları bilinçsizce harcanmasına nokta nokta denir demiş arkadaşlar. Bu ne olacaktır? Bakın, paranız var, emeğiniz var, zamanınız var, yiyecek de olmak üzere bunları boştan yere bilinçsizce harcamanın adı savurganlık. Tamam mı? Savurganlık. Aranızdan bazıları diyor ki hocam israf değil mi, israf değil mi diyor. Diğer bir ismi de israftır arkadaşlar. Geldik B'ye. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Alemlere rahmet peygamberi.
Aslında doğrusu rahmet olarak ama rahmet peygamberi diye de buraya ekleyelim. Rahmet peygamberi olarak gönderilmiştir. Müslümanların inançlarını öğrenecekleri temel kaynak neresidir? Müslümanların iki tane temel kaynağı vardır arkadaşlar. Üçüncü bir kaynak yoktur. Bir, Kur'an-ı Kerim, iki de hadisi şeriftir. Yani burada temel kaynağımız, asıl temel kaynağımız Kur'an-ı Kerim olacaktır. Sürekli sevaba vesile olan insan öldükten sonra da amel defterine sevap yazdırmaya devam ettiren iyiliklere ne deriz? Sadakayı cariye. Cariye. Bu nasıldır biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela benim bu eğitim kanalımda 700'e yakın video var. Eğer Allah hani kaderimizde varsa diyelim ki bu genç yaşımızda vefat ettik ve ahirete uğurlandık. Siz de ben öldükten sonra bu videoları izleyerek bir eğitim, bir bilim kaynağı oldu. Benim amel defterim kapanmıyor. Ya da bir öğrenci okuttuysanız ya da bir çeşme köprü yaptırdıysanız bu şekilde amel defteriniz kapanmıyor. Büyük düşünür Hacı Bektaş Veli'nin düşünceleri etrafında oluşmuş tasavvufi yoruma ise ne deriz? Bektaşilik deriz. Bektaşilik deriz. Tevhid inancının ve şirkin birbirinden uzak tutulmasını içeren sure ise arkadaşlar neydi? Kafirun suresi. Kul ya eyyühel kafirun la abidun ma ta'budun ve la entum abidune ma abud ve la ene abidune ma abettum ve la entum abidune ma abud lekum dinikum veliyedim diyor. Buradaki ayete baktığınız zaman inananlarla inanmayanları ayıran bir ayet manası vardır. Geldik C şıkkına. Şimdi burada bazı tasavvufi yorumlar ve kurucuları verilmiş. Bunları eşleştirmek artık sizin için çocuk oyuncağı olması lazım arkadaşlar. Çünkü niye? Herkes kendi isminden bir ifade vermiştir. Mesela Bektaşilik neydi? Hacı Bektaşi. Bak şuradaki kelimeyle eşleştir, işaretle. Kadirilik, Abdülkadir Geylani bak işaretle. Mevlevilik, Mevlana Celaleddin Rumi işaretle. Nakşibendilik, Muhammed Bahauddin ve Nakşibend kelimesini şurada görebilirsiniz. Direkt işaretle. Yesevilik de Hoca Ahmet Yesevi kelimesi olacaktır. Zaten kurucuların içerisindeki isimlerden almışlardır.
Geldik test sorularımıza. Meleklerle ilgili aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlışmış? Şimdi İsrafil dört büyük melekle ilgili bize soru sormuş arkadaşlar. İsrafil kıyamet gününde sura üfler demiş. Doğru bir ifadedir. Azrail insanların ruhunu bedeninden alır. Doğrudur. Cebrail Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini peygamberlere getirir. Doğrudur. Ama Mikail insanların iyilik ve kötülüklerini yazmaz. Bunlar kiramen katibin dediğimiz meleklerdir. Mikail Aleyhisselam'ın görevi arkadaşlar doğa olaylarını kontrol etmek olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi güzel huylardan birisidir? Kendi el emeğiyle geçinmek bundan güzel, yani bu var ya güzel huylar içerisindeki en güzelidir. Kendi emeğinizle, kendi alın terinizle kazandığınız parayı yemek en güzel huylardan biridir. Başkalarına hak ve hürriyetlerini engellemek zaten bu kul hakkına girmek demektir. Kendini diğer insanlardan büyük ve üstün görmek bu da kibirdir, şeytana aittir. Harcamalarında savurgan davranmak bu da israfa aittir. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden hangisi yanlış verilmiştir? İnsanlara hep doğruyu söylemiştir. Tabii ki de Muhammedül Emin demiştik zaten. Kendisini diğer insanlardan üstün görmemiştir demiş. Bu da doğrudur. Ben de sizin gibi bir insanım demiştir. İnanmayanları önemsememiştir. Bakın bu bir yanlıştır. İnanmayanları önemsemiştir. Onları İslam'a davet etmiştir. İnsanlara rahmet olarak gönderilmiş. Zaten ilk tarafta bunu çözmüştük. Ben ruhbanlıkla dünya nimetlerinden uzak durmak emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım. Oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında oruç tutmadığımda olur. Yukarıdaki hadisi şerifiyle Peygamberimizin hangi yönü dile getirilmiştir? Baktığınız zaman ne diyor Peygamber Efendimiz burada, ana fikri ne? Ben de sizin gibi bir insanım diyor aslında. Evlenirim, uyurum, uyanık kalırım, oruç tutarım, oruç tutmaya da bilirim diyor. Yani burada Peygamber Efendimizin insani yönü ön plana çıkıyor. Aşağıdaki şıklardan hangisi cümlelerle eşleştirildiğinde açıkta kalır? Şimdi bize 3 tane cümle vermiş. Bunlardan biri açıkta kalacak. Ahirette tüm insanların toplandığı yer nedir? Mahşerdir değil mi? Mahşer. Mahşer var mı? Var. Tamam, bunu bulduk. Öldükten sonra yeniden dirilmeye biz ne diyorduk? Bas diyorduk değil mi arkadaşlar? Bu da var. Yaptıklarımızın kaydedildiği kitap amel defterimiz, bu da var. Ama mizan dediğimiz teraziden bahsetmemiş. Mizan terazisi bizim günah ve sevaplarımızın ölçüleceği terazidir.
Yeniden diriliş ne demektir? Yukarıda da söylemiştik arkadaşlar. Neydi? Öldükten sonra yeniden dirilmek bas kelimesi olacaktır. Peygamberimizin bizi aldatan bizden değildir sözüyle asıl anlatmak istediği şey nedir? Peygamber Efendimiz Medine pazarında gezerken arkadaşlar bir tane esnaf görür ve esnafın buğday çuvalı vardır. Buğday çuvalına bakarken işte konuşurlar. Böyle der ki altına elini daldırıp şöyle buğday çuvalını çıkardığı zaman, buğdayları çıkardığı zaman alt taraftakilerin nemlenip küflendiğini görür. Der ki sen, yani burada Peygamber Efendimiz şöyle söyler. Bizi aldatan bizden değildir. Sen bu buğdayları kuru diye koyuyorsun, alt taraftakiler küflü diyor. Şimdi burada ne demek istiyor? Asıl anlatılmak istenen. İnsanlar ibadet etmedikleri ne diyor? Etmelidirler demiş. Bundan bahsetmiyor. Müslüman bencil olmalıdır, olmamalıdır demiş. Bu da değil. Müslüman insan hileye başvurmamalıdır arkadaşlar. Bakın Müslüman insan neyse onu söyleyecek. Oradaki buğdaylar kuruysa kuru, küflüyse küflü diyecek. İnsanlar hata yapabilir, bu da değildir. Peygamber Efendimizin suç işleyen kızım Fatma bile olsa cezalandırmaktan çekinmem <clears throat> demesi onun hangi özelliğini göstermektedir? Alçak gönüllü olduğu değil, insanlarla iyi geçinmesi değil, cesaretli olması değil, nedir? Adalettir. Adalet ne demektir? Herkese aynı davranmak demektir. Arkadaşlar biraz böyle boğazımda hafif ağrı var. Ondan dolayı bazı kelimeleri yuttum ya da sesim gittiyse kusura bakmayın. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız. Öğretmeniniz de böyle yazar kağıdınıza. Bir sonraki güzel derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.